Arkadaşlar, sürekli bir şişkinlik hali, geğirti, ishal, kabızlık nöbetleri. Sakın siz fibromiyalji olmayasınız. Sık sık gaz çıkarmak veya geğirmek söz konusu olabiliyor bu hastalıkta. Aniden tuvalet ihtiyacı hissedebiliyorsunuz. Fibromiyaljide bağırsak problemleri aşırı duyarlılığa ve bağırsak florasının bozulmasına bağlı. Mide bağırsak enfeksiyonu geçirmek, anne sütü almamak, çocukluk travmaları, vitamin ve minerallerin eksikliği, serotonin yetersizliği, obezite, batı tipi beslenme, stres ve depresyon gazı artırıyor. Aşırı kilolu gibi bir görüntü vermek de cabası. Sosyal hayatı sıkıntıya sokan ve özellikle stresli zamanlarda alevlenen bu durumdan kurtulmak için beslenme düzeninden egzersizlere, kullanılacak besin destekleri ve fizik tedavi yöntemlerine kadar kişisel sağlık planlaması gerekir. Gaita tahlili ve fonksiyonel tıp testleri sonrasında hayat tarzı düzenleme ile işe başlayabilirsiniz. Fibromiyaljide gaz ve şişkinliğe sebep olan faktörlerin başında SİBO gelir. Yani ince bağırsakta aşırı bakteri üreme sendromu. Sağlıklı bağırsakların temeli sağlıklı bir flora ve sağlıklı beslenmedir. Bağırsaklarımız sağlıklıysa biz de sağlıklıyız demektir. Bağırsak floramız başta romatizmal hastalıklar olmak üzere bağışıklık sistemi, roza, vitamin eksiklikleri, tiroid fonksiyon bozuklukları, alerjik hastalıklar, fiziksel ve zihinsel sağlık için önemli bir rol oynar. Normalde kalın bağırsakta bulunan sağlıklı bakteriler ince bağırsaklara gelip çoğalmaya başladığında SİBO meydana gelir. Karın ağrısı, şişkinlik, gaz, yorgunluk, kaşıntı gibi şikayetler oluşur. Her şey yerinde ve dozunda güzel. Bakteriler de arkadaşlar.